Beren,
Efendim.
gel bak ne hazırladım sana.
Ne hazırladın?
Gel otur. Bir tahminin var mı? Yok mu hiç? Şimdi gözlerini kapatacaksın o göz bandıyla. Tamam mı?
Tamam.
Ben de senin önüne bir şeyler koyacağım. Şöyle yapalım. Sen onları bilmeye çalışacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Anladın mı beni?
Anladım.
Dokunacaksın, koklayacaksın. Bu şekilde anlamaya Evet.
Tadını alacağım.
Bu şekilde anlamaya çalışacaksın. İstersen tacını çıkar ya da durabilir.
Çıkar.
Tamam, çıkart. Tak bandını. Takabilir misin?
Sen takar mısın?
Bakmak, mızıkçılık yapmak yok, değil mi?
Tamam.
Bandını güzelce tut.
Tuttum.
Bu kaç?
İki.
<laughs>
Masaya bakıyorum.
Masayı görüyor musun şu an? O zaman kapatman lazım görüyorsan.
Hayır. Hayır, görmüyorum.
Çünkü ben eşyaları oraya koyacağım.
Görmüyorum.
Görmüyor musun? Tamam. Başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Al bakalım.
Nerede? Bu. Çay şekeri.
Çay şekeri. Evet. Doğru bildin.
<laughs> Bir tanecik bildim.
Bu kaç?
Ee, iki.
İki mi?
Evet.
Bu kaç?
Üç.
Tamam. Şimdi bir tane daha geliyor. Kapalı değil mi?
Evet.
Bir dakika. Şuradan emin değilim ben. Şuradan. <laughs> Şuradan emin değilim.
<laughs>
<laughs> Al bakalım.
Evet.
Bu tadacağım bir şey. İlk kokla bakalım. Şimdi tat.
Turşu.
Turşu. Çok seversin.
Evet. Bir ısırık alabilir miyim?
Isırabilirsin. Isırık alabilirsin. Oh. Ver bakalım.
Küçücük tabakta vermişim.
Küçücük tabakta verdim.
Küçücük.
Tut bakalım.
Havuç.
Beren bravo. <laughs> Ver.
Havuç muydu?
Aferin. Havuçtu evet. Şimdi bu verdiğimi koklayabilirsin, ısırabilirsin.
Portakal.
Portakal değil.
Limon.
Hayır. Ben senin bildiğini biliyorum ama ismini tam söyleyemedin. Küçük portakalın küçük olanı bu. İsmi aklına gelmedi değil mi?
Ee,
Mandalin.
aa, bir tane bilemedim.
Bildiğinin farkındayım. İ- İsmi aklına gelmedi. Şimdi bir şey daha veriyorum. Tut bakalım. Koklayabilirsin.
Soğan.
Aa, evet. Kötü kokuyor değil mi?
Hayır, kokusunu almadım.
Almadın mı? Anneciğim burunların mı tıkalı? Hasta mısın Beren? <laughs> Tut. <laughs> Tut.
Pencere kapağı.
Ne kapağı?
Pencere kapağı.
Pencere mi?
Pencere kapağı.
<laughs> Bilemedin. <laughs>
Pencere kapağı.
Tencere kapağı. <laughs> Beren.
<laughs>
Tencere kapağı ne ya?
Gerçekten mi? Bilemedim mi?
Bildin de pencere değil o, tencere. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Aç avcunu. Ay.
Kirlem.
Ne?
Kirlem.
Ne?
Kirlem.
<laughs> Krem, evet. Krem. Dur ben sana ıslak mendil vereyim hemen. Sil ellerini. Al.
Islak mendil.
Islak mendil.
Peçeteliğe vermiyorum.
Peçete de verebilirim istiyorsan.
Yok, peçete ver, peçete. Git.
Peçete vereyim. Aa, biraz önce <laughs> kullandığımız peçeteyi vereyim sana.
<laughs>
Sil onun eline. Hazır mısın?
Hazırım.
Verdim bir tane daha. Dur bir dakika bir dakika ben orayı bir sileyim. Masanın üzerini sileyim. Tamam.
Emzik.
Emzik. Doğru bildin.
Gerçekten.
Dört yaştan sonra emzik emmeye başladık değil mi?
Dört.
Bir tane daha veriyorum.
Oje.
Oje. Evet. Hadi rengini tuttur, tutturabilecek misin bakalım? Söyle Beren.
Mor.
Mor mu?
Evet.
Beren sen görüyor musun?
Hayır.
Tamam. Al bakalım.
Ee, oyun küreği.
Oyun küreği.
Evet, oyun küreği.
Aferin. Bir tane daha geliyor. Bekle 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 bekle.
Aa,
Alıyorum. Krem de ne güzel koktu Beren.
bileklik.
Evet. Bravo anneciğim.
Ben aşağı bakmıyorum. Kapalı yere bakıyorum.
Zaten bayağı yamuldu şeyin. Göz bandın. Gördüğünü zannetmiyorum. O yüzden hiç müdahale etmedim.
Evet.
Bir tane daha veriyorum. Düşürdüm hatta. Bir dakika.
Düşürdüm.
Ah. <laughs> Yavaş.
<laughs>
Kaza.
Ay,
<laughs> Gözlerini güzel kapatalım. Biraz geriye git. Ellerini çek. Bak şimdi.
Hmm, oyuncak bebek.
Neydi bunun adı? Bunun bir adı vardı.
Limon.
Limon mu? Limon değil, bilemedin.
Sarı kafa.
Maya.
Maya.
Evet. Yavaş düşeceksin.
Oy masa düşüyordu.
Evet, biraz dikkat.
Dikkat dikkat.
Şimdi bunu bilemeyeceksin eminim. Tut bakalım. Tut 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 tut.
Nerede? Ya nerede?
Tut tut tut.
Ya.
<laughs> Al al, tamam burada.
<laughs>
Bakmak yok sakın. Kaldır. Kaldırmaya gidiyorsun.
Bu ne ya?
Sakın bakma. <laughs> Beren, mızıkçılık yapıyorsun ama.
Bakmadım.
Ama böyle çok aşağıya götürüyorsun. Biraz öne getir onu çabuk. <laughs> Beren, mızıkçılık yapıyorsun.
<laughs> Karantıraş.
Baktın, gördün. Bunu kabul etmiyorum.
Bakmadım. Hayır bak böyle gözümü kapattım.
Hayır. Gözün kapalı olabilir. Alttan bakıyorsun. Bunu kabul etmiyorum.
Tamam hadi bir daha.
Baktın değil mi?
Bakmadım.
Bakmadın mı?
Bakmadım.
Tamam hadi inandım sana.
Tamam. Bildin mi?
Bildin, gözünü kapat. Kapalı değil mi?
Evet.
Geliyor, geliyor, geliyor. Tut bakalım. Tamam, bu sefer yapmayacağım.
Ee, çanta.
Hangi çanta?
Kurdele çanta.
<laughs> Bravo sana. Evet, bir tane daha veriyorum şimdi.
Peçete.
Ya, her şeyi biliyorsun.
<laughs> Böyle kalınlığından anladım.
Ver. Kalınlığından mı? Tamam. Bir tane daha. Çek ellerini sen. Ellerini çek.
Çektim.
Koyuyorum. Koydum.
Lamba.
Lamba.
Lamba bir ev.
<laughs> Kapalı deme gözlerin.
Evet.
Vallahi gördüğünden şüphe ediyorum artık yani.
Görmüyorum.
Uzat. Veriyorum.
Şeker almak için.
Beren, ya sen görüyorsun ya ben çok kolay şeyler seçtim.
Görmüyorum. Bak böyle, böyle bildim.
Geliyor, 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 geliyor. Otur, otur, otur.
Kablo.
Bravo Beren. Acaba diyorum ben mi çok kolay sordum her şeyi?
<laughs>
Otur bakalım. Otur. Bir şey daha getiriyorum şimdi, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Ve iki dakika bekleyeceksin ama. Bunu da hemen bileceğini düşünüyorum ama çek ellerini ben koyayım sonra. Hadi bakalım.
Tabak.
Tabak. Tabak değil. Tabağın içindekini soruyorum.
Çiğ köfte.
<laughs> Ne?
Çiğ köfte.
<laughs> Bravo. <laughs> Beren. Çiğ köfte mi?
Evet.
Ha, bitti. Aferin benim kızıma. Hepsini bildi. Hadi bay bay yapalım.
Hepsi.
Hepsini bildin.
Çiğ köfte yiyeceğim.
Çiğ köfte mi yiyeceksin? Ye hadi oturarak. Otur. <laughs> Hadi bay bay yap, sonra yersin.
Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ben hiç anlamadım. Ama düşünüyorum ki arkadaşların da anlamamıştır. Ne dedin?
Ka ka Ay.
<laughs> Oy.
Bye.
<laughs> Bay bay. Bay bay arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.